Merhaba arkadaşlar. Son dakika haberlerine göre Cumhurbaşkanı Erdoğan Sinop'ta S dört yüzlerin test edildiğini doğrulayan Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan A B D'ye soracak değiliz açıklamalarında bulundu. Biz de burada Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamalarını sizlere anlatacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayınız. Hadi videomuza geçelim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Cuma namazı sonrası önemli açıklamalarda bulundu. Geçen hafta gündeme bomba gibi düşen S dört yüzlerin test edildiği haberleriyle ilgili konuşan Erdoğan test atışlarını doğruladı. Erdoğan'ın açıklamalarından satır başları şu an itibariyle İstanbul'da salgında hemen hemen en önde gelen illerimizden. Bu konuda tüm mücadeleyi yoğun bir şekilde sürdürmeliyiz. Toplu mekanlardan ciddi olarak kaçınmak gerekiyor. Toplu mekanlarda bulunmak buralarda virüsün seri bir şekilde yaygınlaşmasını sağlıyor. Buna kendi evlerimizde dahil gerektiğinde hassasiyet gösterelim. Ne gibi tedbirler alacağını alacağımız yönünde çalışıyoruz. Ona göre önemli önlemlerimizi alacağız. Batı'ya göre çok daha iyi bir konumdayız. Ancak bu yeterli değil açıklamalarında bulundu. Azerbaycan-Ermenistan çatışmasına da değindi. Aliyev ifadesini kenara koymak mümkün değil. Yani burada eğer Rusya ne kadar burada çözüm için, barış için yer almayı düşünüyorsa Türkiye'de en az Rusya kadar barış için yer alma hakkı olduğuna inanıyorum. Azerbaycan diyor ki eğer Ermenistan Rusya'yı teklif ediyorsa biz de Türkiye'yi teklif ediyoruz. Bu barış görüşmelerinde Türkiye Rusya ile beraber bulunmalı diyor. Aslında bu konuda Rusya'nın olumsuz bir yaklaşımı şu ana kadar benim kulağıma gelmedi açıklamalarında bulundu. Rusya'nın Türkiye ile ilgili olumsuz açıklamaları yok. Şu ana kadar biz gerek Azerbaycan, Ermenistan konusunda gerek diğer konularda, yani Suriye'de müşterek bir çalışma içerisindeyiz. Libya ile ilgili müşa-, müşterek çalışmalarımız oldu açıklamalarında bulundu. Amerika'nın S dört yüz açıklamasına da bir değindi. Test yapıldı, yapıldığını doğrudur. Halen yapılıyor. Amerika'nın bu yaklaşımı kesinlikle bizi bağlamaz. Biz elimizdeki bu tür imkanların testini yapmayacağız da neyi yapacağız? Bunu da bir kalkıp Amerika'ya soracak değiliz. Biz sadece S dört yüz değil, bunun dışında birçok hafif orta ağır silah da var. Bunların içerisinde Amerika'dan aldığımız silahlar da var. Bunların da testlerini yapıyoruz, yapmaya da devam edeceğiz. Yunanistan'ın elinde S üç yüzler var. Bunları bırakın test etmeyi kullanıyor. Buraya Amerika bir şey söylüyor mu? Hayır. Burada özellikle Rusya'ya ait bir silah olması demek ki beyefendileri rahatsız ediyor. Biz kararlıyız. Yolumuza da aynı şekilde devam edeceğiz açıklamalarında bulundu Cumhurbaşkanı Erdoğan. Bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.